Ali Babacan bakanlığı zamanında milli geliri 12.500 dolara çıkardığını söylüyor. O geldiğinde 3500 dolarmış. Bu 12.500 dolara çıkarmış. Bu göz ardı ediliyormuş. Ali Bey, 17.000 dolara çıktı diyenler de var da ben senin dönemini işleyeyim. Senin dönemin gerçekse şu an bizim ortalama 42.000 TL maaşımızın olması lazım. Ortalama Türk insanın. Bölün hesabı, 12.500 dolar 500 bini geçer. Onu da aya böldüğün zaman 42.000 TL ediyor arkadaşlar. Asgari ücret 22.000, en düşük emekli maaşı 14.000, ortalama emekli maaşı da 20.000 olsa Ali Bey, Ali Bey, birlikte yapalım haydi hesabı. 42 bine nasıl gideceğiz? Geriye kalan insanların hepsi 100-150 bin lira maaş mı alıyor? Öyle mi arkadaşlar? 100-150 bin cebinize para mı giriyor yani? He? Çünkü emekli ve asgari ücretli yuvarlak hesap 35 milyon eder bu ülkede. Yuvarlak hesap. Geriye kalan 40-50 milyon Türk insanı 100-150 bin aylık gelir elde etmesi lazım. Geliri olması lazım. Sizin aylık 100-150 bin geliriniz var da haberiniz yok mu? Asgari ücretli, emekli, cebinden haberin yok mu senin?